Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Doğan Sütçü. Bugün açılır kapanır menü oluşturacağız. Hemen hiç uzatmadan ders dört adlı klasörümüzü oluşturuyoruz. Pardon. Gerekli olan belgeleri açalım. index nokta H T M L ve ardından style nokta C S S. İki belgemizi programımıza götürüyoruz. Şunu silelim. Evet. Programımıza götürdükten sonra H T M L etiketlerini yazıp kodlamamıza başlayacağız. Head'in içine bir adet Türkçe destek kodunu yazacağım. Arkadaşlar, ben bu kodu yazmazsam yaz, hmm, ne kadar kod yazarsam yazayım, mesela Barış yazarsam sistemde, tarayıcımda I ve Ş harfleri İngilizce'de olmadığı için bozuk, bozuk gözükecektir. O yüzden ben bu kodu yazarak Türkçe desteği sağladım. Ardından H T M L'e H T M L ile C S S'imi bağlamak için link özelliğini veriyorum. Link rel style sheet tipimiz text C S S. Href'imiz ise burada style, style nokta C S S'e herhangi bir isim tanımlıyoruz. Mesela Baris yazalım. Ben buraya hemen bağlantısını kurmak için baris nokta C S S yazıyorum. Ama normalde genelde herkes style diye tanımlar. Biz de öyle tanımlayalım. Evet, tanımladıktan sonra sitemize bir başlık ekliyoruz. Başlığımız nedir? Başlık Şu yeni sekme yazılan yerde ben title'ıma ne yazarsam yeni sekme yerine hemen ders dört. Hemen şuradan H T'imizi açalım. Evet, ders dört olarak oraya kazanacak. Hemen head'imizi kapatıp bir tane body etiketi oluşturup kapattık. En sonuna da H T M L etiketimizi kapatıyoruz. Hemen bir tane div oluşturalım. Divimize bir class verelim. Class'ımızın adı menü olsun arkadaşlar. Divimizin içine me, me, <clears throat> pardon arkadaşlar, menülerimi oluşturmaya başlıyorum. Biliyorsunuz menüleri oluştururken ul ve li etiketlerini kullanıyoruz. Li'de mesela benim menümde hemen şuraya pardon li'lere a href vereyim. A href yani üstüne tıkladığım zaman beni bir yere yönlendirecek. Hemen A'ların içine ana sayfa yazıyorum ve bunu çoğaltacağım. Kopyala yapıştır olarak hızlıca çoğaltıyorum. altı tane yeterlidir. Ana sayfa, forum, galeri, S S S yani sıkça sorulan sorular, hakkımda ve iletişim olarak ben menümü oluşturdum. Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, başlığım oldu ve menülerim oturdu. Şimdi bir ayar vereceğiz. Mesela şurada gördüğümüz liste özelliği ve benim yazılarımın altı çizgili ve şu mavi ve kırmızı özelliğini kaldıracağım. Ayrıyetten kaldıracağım bir özellik de hemen gösteriyorum.
Açıldı. Evet. Bütün tarayıcıların kendine has bir kodları vardır. O kod ise margin sekiz piksel. Margin sekiz piksel nedir? Hemen şuradan ilk ana sayfa yazısına bakarsanız sekiz piksel boşluktan sonra benim ana sayfam yazmaya devam etmiş. Yani o sekiz piksel olmasa soldan sağdan veya işte herhangi bir yerden boşluktan başlamayacak benim yazılarım. Veya resim eklersem resmim sekiz pikselden sonra başlamayacak. Ben şimdi o sekiz piksellik özelliğini ve diğer saydığım özelliği kaldıracağım. Onu ise hemen buradan kaldırmışım herhalde ben bunu. <clears throat> Hemen klasörümü getirdim. Bu kodumu ben style nokta C S S belgeme yapıştırıyorum. Kaydettim. Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi liste özelliği, altı çizili özelliğim ve margin sekiz piksellik özelliğim kalktı. Ayrıyetten bir font değişikliği oldu. Ben önceden hemen şurada göstereyim. Font family, yani fontumuz. Ben bu fontu seçtim. Siz istediğiniz fontu yazabilirsiniz. Arial ya da Thomas, istediğiniz fontu yazabilirsiniz. Şimdi H T M L'e geri gelip şunu da sıfırlayıp ben ana sayfanın üstüne geldiğim zaman bir açılır menü oluşacak. Yani veya ana sayfa değil de galeriye geldiğim üstüne geldiğim zaman bana bir açılır menü gösterecek. Bu menünün içinde yazlık fotoğraflar, kışlık fotoğraflar, bir sürü şey yazabilir. Hemen görmemiz için ana sayfadan sonra, A'dan sonra li'yi kapatmadan önce hemen boşluk bırakıyorum birkaç tane ve tekrar bir menü oluşturuyorum. U L ve içine hemen li'lerimi oluşturuyorum. Li'lerim de bağlantılı. Hemen herhangi bir bağlantı girmiyorum şu an. Hiç düşünmeden ana sayfa bir diyorum ve bunu olabildiğince çoğaltıyorum.
Evet arkadaşlar, hemen isimlerini değiştirdim. Aynısını forma hemen bakın li'yi kapatmadan önce boşluk bırakıyorum. Yeni bir menü oluşturuyorum. Büyük harfle oldu. Yeni bir menü oluşturdum. Menünün içine hemen li'lerim, li'lerim bağlantılı. Herhangi bir bağlantı girmiyorum. Hemen form bir. Hemen bunu çoğaltıyorum arkadaşlar. Olabildiğince çoğalttım. Aynısını. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca sizi bekletmeden hepsine ekledim. Hepsinden çoğalttım. Kaydedip kaydedip tarayıcımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, iç menümüz de oluştu. Şimdi H T M L ile işimiz bitti. C S S'imize geçiyoruz. Body. Body yani benim arka planım. Arka planım bir renk vereyim. Rengim ne olsun? Photoshop'u açıp hemen sevdiğim rengi kodunu alıyorum. Kodu yapıştırdım. Tamamdır. Hemen bakıyoruz. Evet. Arka planımızın rengi geldi. Photoshop'u kapatıp ardından menümüzü tanımlıyoruz. Benim menüm mün uzunluğu soldan sağa uzunluğu e, tam siteyi kaplasın bin üç yüz altmış altı, genişliği bin üç yüz altmış altı, uzunluğu ise evet uzunluğum ise elli piksel olsun. Ve menümün rengi background, hemen rengimizi alalım. Menümün rengi de bu olsun. Hemen bakıyoruz. Evet, menümün rengi oldu fakat bin üç yüz altmış altı, tamam, buraya piksel diyelim, galiba santim olarak mı algılamış? Ya bin üç yüz, ya normalde bin üç yüz altmış altı yapınca oluyordu. bin üç yüz altmış bin üç yüz kırk dokuzda oldu. Ardından nokta menümüzün içindeki U L'nin içindeki li'lere, yani bütün li'lere özellik vereceğiz. Li'ler derken hemen şu U L hariç ne kadar li varsa ana sayfa, forum, bunların hepsine özellik tanımlayacağız. Hemen boyutlarını verelim. Height elli piksel, width'im de yüz piksel olsun. Ardından ben burada menülerim dikeydi, ben onları yatay yapacağım. Float left olarak yatay yaptım. Hemen bakıyoruz. Menülerim yatay oldu. Ardından vereceğimiz özellik, menülerime renk veriyorum. Rengimiz bu olsun bakalım. Evet, renkli rengimiz uyuştu. Ardından hemen şurayla işimiz bitti. Son kod olarak position relative diyoruz ki herhangi bir konumundan değişiklik yapmasın. Hemen menümün içindeki U L'nin içindeki li'lerin içindeki U L'ler, yani benim açılır menülerim, display none deyip ve position absolute deyip bırakıyorum. Yani konumu burada position konumu değiştirilebilir ve display none deyince de hemen kaydedeceğiz. Ne olacak? Benim açılır menülerim şu anlık kaybolacak. Evet arkadaşlar, kayboldu. Ardından A deyip, yani benim A href'li olan bağlantılarım, A href'li olan bağlantılarım hangilerine A href vermişsem onların, onların rengi color, onların rengi ne olsun? Beyaz olursa gri ile uyuşmaz. Black olsun, siyah.
Siyah oldu. Tamam. Ardından nokta menü U L'nin içindeki li'leri li'lere hover veriyorum ve U L'ye etki etsin. Hemen display block dersem menülerin mesela ana sayfanın üstüne geldiğim zaman menüm gözükecek. Hemen forumda böyle. Evet, menülerim oluştu. Hafif bir kaç ayar daha vereceğim. Hemen nokta menü bunun içindeki U L'lerin içindeki li'lere, bu sefer U L'lere değil de li'lere hover veriyorum. Hemen li'lerin üstüne geldiğim zaman rengim kırmızı olsun arkadaşlar. Hemen şuradan bir kırmızı renk yapalım. Rengimizi aldık. Evet arkadaşlar, üstlerine, li'lerin üstlerine geldiğim zaman renkleri değişiyor. Hemen vereceğimiz başka bir ayar. Buraya gelip U L'lerin içindeki, li'lerin içindeki U L'lere gelince hemen margin top diyorum. Yani yukarıdan aşağıya doğru bir yirmi piksellik bir boşluk versin. Bakalım ne olacak. yirmi piksel yetmedi. yirmi beş piksel de fazla olacak ama bir deneyelim. Aslında fazla olmadı. Evet arkadaşlar. Hizalı bir şekilde oldu. Hemen buraya gelip border radius, hemen ee, kodumuzu yazıp ne olduğunu anlayacaksınız. beş piksel değil. Şu an görmüyorsunuz ama oval bir biçimde oldu.
Ardından bunların arasındaki boşlukları ayarlayalım. Hemen hemen buraya gelip <clears throat> text align center diyorum ve kaydediyorum. Yazılarım ortalanıyor. Devam edip line height verip yirmi piksel fazla mı olacak? Hayır. elli piksel deyip yukarıdan aşağıya doğru elli piksel fazla oldu. kırk beş piksel. Evet, kırk beş piksel oldu. Bunlar neden böyle ayrıldı? Hemen ayarları bozulmuştu. Buraya gelip hatta gelmemize gerek yok. Bunu silerek on piksel yapalım. Oturmadı. beş piksel. Evet, tekrardan oturdu. Şuradan menümüzün arka planını silelim. Arka planı gerek yok. Ardından margin left iki yüz piksel diyelim. Tam olmadı. Şunu bin diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? beş yüz diyelim. Ben hafif ortalamaya çalışıyorum rahatça görelim diye. dört yüzde karar kıldım. Tamam, dört yüz olsun. Sen de dokuz yüz ol. Tamam. Ardından buraya gelip font weight bold dersem yazılarım kalınlaşacak. Yazılarım kalınlaştı. Ardından buraya gelip hatta ilk önce buraya gelelim. Transition L bir saniye diyorum.
Gördüğünüz gibi kırmızılar <clears throat> birer saniye gecikmeyle açılıyor. Ardından üstünden ayrıldığımız zaman hızlıca kayboluyor. O yüzden bunu burayı kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Hızlıca gidiyor. Nereye yapıştırmamız gerek? Normalde oraya yapıştırmamız gerekiyordu. Demek ki buraya vereceğiz. Bütün li'leri istiyor. Bütün li'leri biz de veriyoruz. Üstünden kalkınca yavaşça sönecek. Üstüne gelince yavaşça yanıyor. Hemen hepsi. Ardından boşluk vereceğiz dedik. Hemen boşluklarını verelim. Margin diyerek mesela ben buradan üstten vermesini istemiyorum. Hemen margin left on piksel, soldan sağa on piksel bir boşluğu oldu. Yukarıdan aşağıya doğru da bir on piksel boşluğum olsun. Margin ee, bottom değil, margin top on piksellik bir boşluğum olsun. Hemen şuradaki şeyi silelim. Neredeydi? Hemen hemen şuraya margin left eksi on piksel. Evet, on piksel geriye doğru geldi. Ardından bunlara <clears throat> gölge de verebiliriz. Verebiliriz. Gölgemiz için buraya box shadow piksel, bakalım nasıl gözükecek.
Hemen buraya black diyelim. Gölgemiz niye oluşmadı? Bunu beş piksel yapıyorum ve yukarıya, aşağıya, sağa, sola gölge veriyorum. Gölgem biraz fazla oldu aslında. Bunları iki yapalım. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Menümüzü oluşturduk arkadaşlar. Ger- <clears throat> Geriye herhangi bir şey kalmadı. Buradan istersek border solid piksel ve rengimizi belirleyelim. Beyaz. iki piksellik bir çerçeve oluşacak. Hemen gördüğünüz gibi. Bunu solid düz çizgi demek. Bir dotted vardır. Bu noktalı, noktalı noktalı oluyor arkadaşlar. Bir de dashed vardır. Bu da çizgili arkadaşlar. İstediğimiz şekilde kullanabiliriz. Bu derslikte bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ihmal etmeyin. En önemlisi yorum atmayı ve abone olup destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoma kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.